Yeni bir RinaV videosundan herkese merhaba. Bu videoda sizlere oyunuza nasıl custom map kurabilirsiniz ve bunun yanında nasıl grafik modu kurarsınız onu anlatacağım. Öncelikle şunu belirteyim ki custom map ve grafik modu o kadar da zor bir kurulumu yok, yani hemen kurabiliyorsunuz. Yaklaşık 2-3 dakikanızı falan alıyor. Şimdi zaten göstereceğim. Öncelikle grafik modu. Şimdi grafik modunu indirdiğiniz zaman şu an benim masa üstünde gördüğünüz gibi update.rpf diye bir dosya var. Siz de grafik modunu indirdiğinizde update.rpf isminde bir dosya bulmanız lazım. Bu dosyanın Rage client'i üzerinde çalışabilmesi için ayarlanmış olması lazım. Yani herhangi bir grafik modunu alıp indirip kuramıyorsunuz. Kurarsanız oyunda crash alıyorsunuz ya da hiç giremiyorsunuz oyuna. Bu yüzden indirdiğiniz grafik modunun tamamıyla Rage'e uyumlu olduğuna emin olmalısınız. Ne yazık ki bunun anlamanın bir yolu yok. İndirdiğiniz yerde Rage uyumlu yazıyorsa Rage uyumludur. Rage uyumlu yazmıyorsa Rage uyumlu değildir. Genelde FiveM uyumlu oluyor ya da 6V uyumlu oluyor ama Rage uyumlu değilse maalesef çalıştıramıyorsunuz bu ENB modunu. Diyelim ki bir tane Rage uyumlu buldunuz ve indirdiniz. Ben Redux ENB'sini indirmiştim. Normalde onu kullanıyordum. Fakat şimdi farklı bir mod indirdim. Şu an onu kullanacağım. Bu modun adı da yanlış hatırlamıyorsam Natural Vision Remastered diye bir şey olması lazım. Her neyse, ilk adım olarak GTA 5'in kurulu olduğu yeri açacağız. GTA 5'in kurulu olduğu yeri açtıktan sonra buradan Update isimli klasöre giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi iki tane dosya var. Biri update.rpf, biri update2.rpf. Sizin yapmanız gereken şu an kullandığınız update.rpf dosyasını her türlü soruna karşı ismini değiştirerek yedeklemek. Bu şekilde burada durabilir. Hiçbir sakıncası yok bunun. İndirdiğiniz update.rpf'i buraya atıyorsunuz. Bunu buraya attıktan sonra oyuna girdiğiniz zaman ENB'niz yani grafik modunuz çalışıyor olacak. Şunu da belirteyim. Rage'e girerken, yani sunucuya giriş yaparken Rage size bir uyarı veriyor ve diyor ki oyun dosyalarınızda bir modifikasyon bulundu. Hile olabilir falan diye sizi uyarıyor. Bunun sebebi tabii ki de grafik modu kurmuş olmanız ve crash yiyebileceğinizi size söylemek. Yani bir grafik modu kuruyorsanız crash yiyebilirsiniz. Herhangi bir hata alabilirsiniz. Bunu size bildiriyor uyarı olarak, her girişinizde onaylamanızı söylüyor. Onaylamasanız da onaylasanız da zaten sunucuya yine giriş yapıyorsunuz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Siz sadece tamama basıp devam edeceksiniz. Sunucu zaten kendisi giriş yapacak. Grafik modu çalışacak yani. Evet, gelelim custom map konusuna. Şimdi gördüğünüz gibi ben bir custom map indirdim. Atlas Map diye bir şey. Bu map modu arkadaşlar Rage uyumlu ve Rage için yapılmış bir harita modu. Bunu sadece Rage'de kullanabiliyorsunuz. Başka şeylerde kullanamıyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Rage MP'nin kurulu olduğu yeri açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle. Zaten burada bu klasörde şu isimli aynı klasörü görebiliyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, tutup sürükleyip buraya bırakıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz ve bu dosya değişiyor buradakiyle. Bizim attığımızda değişiyor. Bunun içindekiler burada artık harita modu olarak değişti. Yani harita modumuz kuruldu. Artık bunu da silebiliriz. Şimdi yapmanız gereken oyuna girip değişiklikler olmuş mu olmamış mı görmek. Hadi hemen biz de girelim bir bakalım, görelim olmuş mu olmamış mı. Evet, bahsettiğim uyarı buydu bu arada. Gördüğünüz gibi oyun dosyalarında bir modifikasyon bulundu. Oyunu yeniden indirmeniz öneriliyor diyor. Oyunuza mod indirmek oyunun stabilitesini bozabilir. Crash alabilirsiniz veya FPS'iniz artabilir, düşebilir. Belki de oynadığınız sunucunun kurallarına uygun olmayabilir bu modu kurmak diyor. Tamam diyorsunuz, zaten otomatikman açılmaya devam ediyor oyun.
Evet, oyuna girdik ve gördüğünüz gibi grafik modumuz kurulmuş. Yani suyun görünüşünden falan anlıyorsunuz zaten. Yine de biz bir girelim. Evet, gördüğünüz gibi grafik modu kurulu. Normalde oyun böyle gözükmüyor tabii ki de. Şu an grafik modumuz kurulu. Aynı zamanda sol altta da bakarsanız şu anda harita modumuzun da kurulu olduğunu görebilirsiniz. Şöyle ESC basalım. Gördüğünüz gibi harita modu kurulu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet, simgeler de geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Çatır çutur çalışıyor. Herhangi bir kayması da yok. Yani normal map gibi çalışıyor ki bence de güzel bir harita modu bu arada. Her neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bazı şeyleri öğrenebilmişsinizdir. Daha çok bu tür video isterseniz yine bana yorumlarda belirtirseniz elimden geleni yapmaya çalışırım. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.